İçindeyken yapayalnız, yapayalnız gibi gibi. Yalnız, yalnız, hiç kimse yokmuş gibi. Ya, yalnızken çok kalabalık, kalabalık, hiç kimse yokmuş gibi gibi.
Kalabalıktı. Bendim binler, sen de milyonlar. Her yer insan seli, her yer telaş. Çok, çok kalabalıktı. Her köşe başı kapılmış, her yer insan seli. Bendim binler, sen de milyonlar. Kaçış yok.